Kıssa Tarihul Bağdat'ta geçiyor. Yani Bağdat tarihinde geçiyor. Bununla alakalı başka rivayetler de mevcut. Kıssa Vasık'ın döneminde yaşandığı için Halkul Kur'an meselesi gündemde ve şöyle düşünün. O dönemde bütün alimleri tek tek hapsediyorlar. İmam Ahmet bunlardan bir tanesi. Vasık da kendisinden önceki halifelerin getirdikleriyle, onların fikirleriyle devam etmek istiyor. İbni Ebi Duad'ın da zorlamalarıyla gariban, fakir, sözü dinlenen kim varsa hepsini hapsediyor. Dolayısıyla İbni Ebi DUAD en son Ezene halkından yaşlı bir amcayı, yaşlı bir dedeyi hapsediyor. Bu kıssayı anlatan kişi Salih bin Ali bin Yakub el-Haşimi diyor ki ben diyor Vasık'ın yanındaydım. İbni Ebi DUAD Şam'ın Ezene halkından olan yaşlı bir şeyh getirdi. Neden getiriyor? Bu suçludur. Bu Kur'an'ın mahluk olmadığını söylüyor diyerek onu suçluyor. Şeyh Vasık'ın yanına zincirlerle sokuldu. Düşünün, eller zincirli, ayaklar prangalı. Şahıs çok güzel yüzlü, beyaz sakallı, böyle nur yüzlü bir şeyh. Tabi Vasık o şahsı görünce hoşuna gidiyor. Birdenbire merhamet edesi geliyor. Sonra onu çağırıyor ve diyor ki seni getirmemizin sebebi İbni Ebi Duad'la tartışmandır. Onunla münazara etmendir diyor. Tabi Şeyh İbni Ebi Duad'ın bu konularda nasıl bir bidatçı olduğunu bildiği için diyor ki ey müminlerin emiri, vallahi diyor İbni Ebi DUAD tartışınca zayıf düşüyor. Yani cahildir demek istiyor. Zayıf düşüyor. Onun için yenilen taraf oluyor. Tabi bu durumu duyan Vasık hemen sinirleniyor. Ona karşı merhamet duyguları bir anda gidiyor. Şeyh'e karşı sinirleniyor ve demek ki öyle ha diyor. Demek ki İbni Ebi DUAD zayıf düşüyor ha. Kaybeden taraf oluyor ha diyor. O da diyor ki ey müminlerin emiri, sinirlenme. Sen sadece bana göster, ben onunla tartışayım diyor. Tamam zaten seni diyor bunun için çağırdık ey şeyh. Sonra dönüyor İbni Ebi Duad'a ve bazı sorular soruyor. Ancak diyor sorduğum sorular ve verilen cevapların yazılı olarak kaydedilmesini istiyorum diyor. Vasık da diyor ki tamam diyor, ben senin söylediklerini kaydedeceğim diyor. Sen konuşmaya başla diyor. Şeyh diyor ki ey Ahmet, ismi Ahmet İbni Ebi DUAD, sen diyor Kur'an'ın mahluk olduğu itikadı konusunda dinin aslından olan bir gereklilik midir? Din onun senin söylediğin gibi söylemedikçe tam olmuyor mu? Yani senin söylediğin gibi söylemediğimiz zaman din tam olmuyor mu diyor. İbni Ebi DUAD diyor ki evet tam olmuyor. Yani benim söylediğim gibi söyleyeceksiniz diyor. Şeyh diyor ki tamam ey Ahmet diyor bana söyle. Allah Azze ve Celle Resulullah'ı kullarına gönderdiği, Resulullah Allah'ın ona indirdiği dinde açıklamasını emrettiği herhangi bir emri kullarına açıklamadı, sakladı mı peki diye soruyor. İbni Ebi DUAD diyor ki hayır, saklamadı.
Tamam. Diyor ki şeyh yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanları senin davet ettiğin bu inanca peki davet etti mi? İbni Ebi Duad düşünüyor, düşünüyor, verecek bir cevap bulamıyor. Şimdi Peygamber aleyhissalatü vesselam'la alakalı hiçbir öyle bir rivayet duydunuz mu? Duyamazsınız. Yani Kur'an'ın mahluk olduğunu söyleyeceksiniz diye bir rivayeti var mı? Yok. Buna davet etti mi? Yok. Veya birine sordu mu Kur'an mahluk mudur değil midir gibi böyle insanlara dayattı mı? Yok. İbni Ebi Duad da düşünüyor, bir şey bulamıyor, susuyor. Yani birinci soruya cevap veremiyor. Şeyh de diyor ki konuş ey Ahmet, konuş. Bakıyor ki konuşmuyor. Cevap verecek bir şey bulamıyor. Bak diyor bu bir oldu. Diyor ki tamam diyor şeyh. Bu bir oldu diyor Vasık. Sonra şeyh diyor ki ey Ahmet, ikinci sorum da şudur. Söyle bana, Allah Azze ve Celle dedi ki bugün dininizi size kemale erdirdim dedi. Peki Allah Azze ve Celle mi dinini tamamladığı noktasında doğru söylüyor? Yoksa sen mi onun dininin senin söylediğin bu sözü söyleyinceye kadar eksik olduğu noktasında doğru söylüyorsun? Yani Allah Azze ve Celle dininin kemale erdiğini söylüyor, tam olduğunu söylüyor. Sen ise diyorsun ki siz bu kelimeyi söyleyinceye kadar Müslüman olmazsınız diyorsunuz. Sen mi doğru söylüyorsun yoksa Allah Azze ve Celle mi doğru söylüyor? Tabi İbni Ebi Duad yine susuyor. Cevap veremiyor. Ki buna cevap veremez. Şeyh diyor ki cevap ver ey Ahmet, cevap ver. Yine cevap veremiyor. Diyor ki ey müminlerin emiri, bu da iki oldu diyor. Sonra dönüyor şeyh, ey Ahmet söyle bana diyor. Senin söylediğin bu sözü Resulullah biliyor muydu? Bilmiyor muydu? İbni Ebi Duad diyor ki tabii ki biliyordu diyor. Peki insanları ona davet etti mi? İbni Ebi Duad yine düşünüyor, taşınıyor, susuyor, cevap veremiyor. Ve diyor ki ey müminlerin emiri, bu da üç oldu. Tabii Vasık da diyor ki evet şeyh bu üçtür. Şeyh bu sefer diyor ki ey Ahmet, senin iddia ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu biliyordu. Çünkü öyle dedin. Fakat onu açıklamaktan geri durdu ve ümmetine bunu emretmedi diyorsun. İbn Ebu Duad diyor ki evet öyle diyorum. Yani biliyordu ama ümmetine bunu emretmedi. Şeyh diyor ki peki Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali radıyallahu anhum bu sözü biliyordu fakat onu açıklamaktan geri durdular ve kimseye bunu emretmediler mi diyorsun? Ey İbni Ebi Duad. Tabi İbni Ebi Duad diyor ki evet. Çünkü bu sözden sonra artık söyleyecek bir şey yok. Şeyh ondan yüzünü çeviriyor halifeye doğru. Diyor ki ey müminlerin emiri, daha önceden dediğim gibi İbni Ebi Duad Tartışınca zayıf düşüyor. Yenilen taraf oluyor demiştim ben sana. Bunun iddia ettiği gibi biz bu sözü biliyoruz. Fakat onu açıklamaktan geri duramıyoruz. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali bu sözü biliyorlardı ve bu sözü söylemekten geri durabiliyorlardı. Eğer biliyorlarsa geri duruyorlardı senin anladığına göre. Ve arkasından şu duayı ediyor. Allah Azze ve Celle onu söylemeyenlere, muhalefet edene onu söyletmesin. Yani nasıl ki sahabe söylemedi, nasıl ki Allah Resulü söylemedi, söylemeyenlere, muhalefet edenlere de söyletmesin. Yani sana da söyletmesin. Onlar konuşmuş olsalardı sen de konuşmuş ol. Onlar söylemediyse Allah sana da söyletmesin. Bakın burada çok ince bir örnek var, ince bir ayrıntı var kardeşler. Sahabenin konuştuğu şey bizim için dindir. Sustuğu şey bizim için din değildir. Bugün birçok kimse yeni şeyler icat ediyor. Yeni bir fikir atıyor. Şeytan geliyor, ona üflüyor. Diyor ki bu dinde vardır, bu şirktir, bu küfürdür. Adam daha düşünmeden, dinde var mı yok mu bakmadan çıkıp sosyal medyada evet benim dinim budur, buna muhalefet eden kafirdir diyor. İşte bu bunlara cevaptır kardeşler. Sahabe bir konu hakkında konuştuysa sen de konuş. Sustuysa sen de sus. Onun için İbni Ebi Duad'da verilen en güzel cevap budur. Ve Vasık diyor ki, burası çok önemli. Evet diyor, biz bu sözü söylememeyi yerine getiremiyorsak tıpkı onu söylememeyi yerine getiren Peygamber aleyhissalatü vesselam gibi, Ebu Bekir gibi, Ömer gibi, Osman ve Ali gibi Allah Azze ve Celle de onu bize söyletmesin diyor Vasık. Vasık diyor ki şeyhin zincirlerini koparın diyor. Tabi burada başka rivayetler de var. Bir rivayete göre Vasık gidiyor odasına ve düşünüyor ve diyor ki gerçekten de peygamberin söylemediği bir şeyi biz niye insanlara dayatıyoruz ki? Ebu Bekir'in, Ömer'in, Osman'ın, Ali'nin insanlara dayatmadığı ve bildiği ve açıklamadığı bir şeyi biz niye açıklayalım diyor madem ki öyle. Ve o görüşünden dönüyor. Ve başka bir mesele, burada tasavvuf ehline de bir reddiye var. Hani tasavvuf ehli diyor ya, tarikat ilmi herkese verilmez. Değil mi? İşte peygamberlik ilmi yine herkese verilmez. Şeriat ilmi herkese verilir. Böyle bir şey yok kardeşler. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a ne emredildiyse aynı şeyler sana da emredilmiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onu sana açıklar. Gizlemez. Gizlerse Allah Azze ve Celle tarafından ne olur? Uyarı alır. Yine sahabe bildiği bir şeyi gizleme konusunda Allah'a sığınırız ki onlar öyle bir şey yapmazlar. Daha önce anlattığımız meselelerde ilim kaybolmasın diye günlerce yol yürüyorlardı. Günlerce yol yürüyorlardı. Ta ki insanlar ilme ulaşsınlar diye. Bildikleri halde böyle bir şeyi açıklamazlar mı? Tabii ki açıklarlar. Ve Vasık diyor ki şeyhin zincirlerini çözün diyor. Tabii şeyh zincirlerin çözülmesini istemiyor. Yapışıyorlar hemen demirciler prangaları çıkartmak için. Şeyh alıyor, Prangaları, zincirleri omuzuna atıyor. Bırak diyor. Tabi Vasık bakıyor ki bunlar tartışıyorlar. Bırak diyor. O diyor sen bırak, o diyor sen bırak. En sonunda Halife Vasık diyor ki şeyh neden bırakmıyorsun? Bırak da seni çözsünler. O diyor ki yok, ben çözülmesini istemiyorum. Ben bunları götüreceğim, çocuklarıma miras olarak bırakacağım. Ta ki bu zalim, zalim diye gösterdiği kimse kim? İbni Ebi Duad. Bu zalimle kıyamet günü Rabbimin huzuruna çıkayım ve muhakeme olayım. Diyeyim ki ya Rabbim, bu zalim beni aldı, eşimi, çocuklarımı, kardeşlerimi haksız yere korkuttu. Ailemi huzursuz etti ve onu yapacak üzerimde hiçbir töhmet olmamasına rağmen bu zalim bunu yaptı. Onun için ben bu zincirleri çocuklarıma miras olarak bırakacağım. Ta ki kıyamet günü bunlar bana ne olsun, bunlar bana şahit olsun diyerek Vasık'a söylüyor ve şeyh ağlamaya başlıyor. O ağlayınca ravi diyor ki Vasık da ağladı ve ben de ağladım. Hepimiz ağladık diyor. Ve şeyhin bu konuda haklı olduğunu anladık. Vasık dedi ki ey şeyh, bana hakkını helal et. Şeyh dedi ki ben Resulullah'a akrabalığından dolayı ilk gün sana hakkımı helal etmiştim. Ta ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı şereflendirmek adına ben sana zaten hakkımı helal etmiştim diyerek şeyhe bunu söylüyor. Ve yine diyor ki ey şeyh, yanımızda kal. Çocuklarımız senden faydalansın. Biz senden faydalanalım. Şeyh diyor ki yok, ben gitmem lazım. Hem benim gitmem senin için daha hayırlıdır. Çünkü benim yanından geldiğim ailem çok huzursuz oldular. Ve ben gitmezsem endişe ederim ki size beddua edecekler. Çok kötü beddualar edecekler. Bugün de böyle değil mi kardeşler? Bugün de Müslümanları haksız yere nasıl düşünüyor, ne düşünüyor, söyledikleri doğru mu değil mi? Gerçekten teröristler mi değiller mi? Gerçekten evlerinde silah var mı yok mu? Düşünmeden almıyorlar mı? Tek yaptıkları ne? Sen Müslümansın, uzun sakalların var ve kendine selefiyim diyorsun, şuyum diyorsun, direkt alıyorlar. Fikirlerinden dolayı alıyorlar. Ve senin de çocuklarını korkutuyorlar, senin de eşini korkutuyorlar, ailene sıkıntı veriyorlar. Bunların bir bedeli var kardeşler. Bu şeyhin dediği gibi. Demek ki bu ızdıraplar, bu sıkıntılar, bu imtihanlar hep böyle olacak. Bakın 1100 sene önce olmuş ve yine oluyor. Ve hala olacak. Ve şeyh en sonunda diyor ki ben gitmezsem akrabalarım sana ve size beddua eder. Onun için benim gitmem daha hayırlıdır. Diyor ki ey şeyh, istiyorsan diyor ben sana diyor biraz para vereyim, geçimini sağla diyor. Vallahi diyor ey müminlerin emiri, onu almak bana helal olmaz. Ne borcum var ne de ihtiyacım var diyor. İstemiyor. Ne yapıyor ne ediyor? Şeyh onu yanında tutmak istiyor. Ancak kendisi bunu kabul etmiyor ve şeyh en son diyor ki senden bir ricam var, yerine getireceksen. Bir saat bana müsaade et, ben Serhat bölgesinde bir işim var, oraya gitmem lazım diyor. Ve Vasık ona bu konuda izin veriyor ve selam vererek çıkıp gidiyor şeyh.
Tabi burada ravi diyor ki ben de bu sözden sonra Kuran mahluktur meselesinden rücu ettim. Yani bu konuşma, bu diyalogtan sonra bu fikirlerden rücu ettim ve Vasık da rücu etti. Hatta Muhtedi Billah, Vasık'ın oğlu diyor ki Vasık ölmeden önce Kuran mahluktur sözünden döndü ve tövbe etti diyor. Ki Vasık selefin büyüklerinden birçok kimseyi de öldürdü, işkence etti ha. Dikkat edin buraya. Ancak siz sadece bazı meselelerle insanların anlayabileceği noktalarla insanlara deliller, hüccetler sunarsanız bakın dikkat edin bu bile yetiyor. Soru şu. Adam gelip bana soruyor. Hocam bunu yapmam caiz mi? Bak kardeşim, sahabe yaptı mı yapmadı mı? Sahabe yapmadı. Bitti. Demek ki caiz değil. Çok kolay. Çok basit. Kur'an, sünnet, selefin anlayışı. Ama bunu anlayabilmen için senin Kur'an'la, sünnetle ve selefin hayatıyla haşır neşir olman lazım. Tabii ki cahil bir adam bunları anlamaz. Sen bunlarla haşır neşir olursan neyin din, neyin din olmadığını anlarsın. Onun için şeyhin bu konudaki tutumu gerçekten bizim için örnektir ve İmam Berbahari'nin sözlerini açıklayıcı bir örnektir diyebiliriz.